Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta tekrardan birlikteyiz arkadaşlar. Ee, şey yapıyoruz ya. Limoncu olacağız. Limoncu geldi. Limoncu geldi. Limoncu geldi. İki tane limon diyor. Nasıl yapacağız oğlum? Ha, bura basacakmışız. Al. Yeah, şöyle yaparsam ne oluyor? Yes. Adama verdik limonu arkadaşlar. Vay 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 kardeşim. Zırh güzelmiş yalnız ha. Ne haber? Ne istiyorsun? Bir tane limonata mı istiyorsun? Aldık. Değişik boyun. Evet. Yine de güzel. Hoşuma gitti. Bu ne abi? Ha, atıyoruz. Gereksizleri atıyoruz. Burada ne var? Planları göster. Planları göster. Ha, tamam. Şimdi öncelikle burada iki tane istiyorsun. Tamam. Ha, el, önce bunu vermem lazım. Tamam. Patlakçı falan atıyoruz muhtemelen. Ondan sonra farklı farklı işler yapacağız. Ama şu an limonatacıyız. yirmi dolarımız var. Olsun lan, çok iyi para. <laughs> Çok iyi para vallahi, çok iyi para. Neyse abi. Şimdi yirmi dolarımız var dediğim gibi. Yine de dediğim çok çok iyi para. Abi bir dakika abicim, benim müşteri gelmiş. Yükseltmeler var ama ne istiyorsun kanka? Bir tane mi istiyorsun? Tamam. Okey. Limonata yapıldı. Hemen bastık. İnşaat var. Gerekli yükseltmeler. Dönüşemiyoruz. Yükseltmeler var. Oho. Bazı... İlginç, ilginç. İki tane istiyor abimiz. Hemen yapalım. Şşt, tamam. Hop al abi. Şunu kapat. Ulan oğlum, limonata yaparken gerizekalı niye onu açıyorsun? Ya bu oyun salak mı ya? otuz iki dolar oldu. Hediye verdi mi? Vermedi. Kostümler. Bunu alalım. Aa, on tane elmas verdi. Ne istiyorsun dede? Dedemiz aksakallı. Kendi işecek galiba. Al abi şöyle buyur. dört dolar verdi bu da dedemiz. Uf, hadi ya, biraz daha müşteri istiyor. Oha, adam orada bina yapmış lan. Vallahi bina yapmış. Ne istiyorsun abi? Kendi, sen kesin iki tane istiyorsun diyecektim. Evet öyleymiş zaten. Ana, yaptın mı lan? Üç limonata verdi. Niye? on altı dolar. Ödülleri talep et diyoruz. Ne verdi? V I P acele satış ve on beş mücevher verdi. Hmm. Yükseltmeler, bazı ilanlarını kaldır. Anlayamadım ne iş yaptığını. Ne istiyorsunuz? İkiniz de iki tane istiyorsunuz. Tamam. Abi senin. Hop. Ana. Hop. Abi hemen veriyorum birer tane daha. Şöyle buyurun. Buyurun beyefendi. Evet, işler biraz daha hızlanmış oldu. Hop. Siz de alın beyefendi. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Eleman alabiliyor muyum acaba? Tüt tüt tüt. Yani yardımcı tutabiliyormuşum, tamam. Ne istiyorsun? İki tane istiyorsun. Hemen şöyle buyurun. Siz ne istiyorsunuz? Biraz sinirli gibisiniz. Oo, şşt, ana. Al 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 al. on üç saniye diyor. on üç saniyede nasıl yapayım abi? on üç saniyede nasıl yapayım? Al. Hemen bir tane daha geliyor abi. Şöyle buyurun. Tamam. Pardon beyefendi. Siz biraz beklettim ama kusura bakmayın. O adam biraz evet salaktı. Gerizekalıydı. O yüzden oldu. Of uf uf. uf. İnşallah bu adam çok para verir. Nasılsın? İyisin inşallah. İki tane istiyorsun. Tamam.
Tamam. Şöyle buyurun. Oğlum takım elbiseli iki tane adam geldi lan. Ee, şöyle buyurun siz de. Siz ne istiyordunuz? Daireye tıkladık. Buyurun. Bir tane. Hemen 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 hemen. Evet, bir tane yardımcı tuttuk kendimize. Gel oğlum çabuk başla. Çabuk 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 çabuk. Hadi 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 hadi. Hadi lan hadi. Salak herif. Hadi çabuk. V I P olunca ne oluyor acaba? İkimiz aynı anda yapabiliyoruz mu? Ha, yapamıyoruz. Al şunu. Siz ne istediniz? İki tane istediniz. Hadi oğlum çekil lan. Allah Allah. Bir tane daha alalım bari ya. Olmayacak böyle yoksa. Oğlum ver abinin numarasını hemen. Bir tane daha alabiliyor muyuz şey? Hmm, iş planlarını gör. Dönüş bilmem ne. Ee, aynen. Ha. Tamam alabiliyoruz ama yüz yirmi dolar lazım. Oğlum çabuk lan. Hadi lan. Hadi lan çabuk. Salak herif. Herif şimdi gidecek bak. Bir tane daha. Bir tane daha hadi. Yetiştirebilecek mi ya? Yetiştirdi galiba. Tamam. Okey, no problem. Helal lan sana. Helal lan. Al. Hadi abine bir tane daha ver. Bir tane daha ver abine. Hadi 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 hadi. Peki elimde böyle limonata durunca ne oluyor acaba? Hani dursa bir sıkıntı olur mu ki? Buyurun hanımefendi hemen. Çocuk getiriyor birini daha. Şık. Tamam. Merhaba, nasılsınız? İyisiniz. Şöyle buyurun. Oğlum hemen abine bir tane de ver. <laughs> Tam benlik oyun ha. Ben beğendim bu oyunu. Bu, bu oyun tam benlik. Birazcık tabii hep aynı şeyleri yapıyoruz ama olsun abi en azından. Bilmiyorum, bu bana göre bence daha iyi. Oğlum ben yaptım abine ha. Yaptım yaptım adamı verdim ben gerizekalı. Adama yaptım ben ya. Yemin ederim salak ya. Hop. Abi şöyle buyurun. Hemen abine hemen hemen hemen. İki tane de şu abine vereceğiz. Şuradan hemen bana da ver. Abi hadi hayırlı. Pardon hanımefendi mi diyeceğim. Abi mi diyeceğim? Bir dakika lan. Adammış ya. Hanımefendi diyecektik yanlışlıkla. Abi bir tane ne verdi? Anında hızlılık artışı otuz mücevher. Abi ya ben limonata yaparken bir şeyler açılıyor, sinirim bozuluyor ya. Şu şeye bakacağım bir dakika. Şunu oha. Limonatanın seviyesi artınca ne oluyor acaba? Gel gel buraya gel buraya gel buraya. Daha mı fazla para veriyorlar acaba? Limonatanın seviyesi yükseldikçe. Olabilir bu arada, biliyor musunuz? Olabilir. Oha. Evet öyleymiş lan. İki tanesine altmış sekiz lira para verdi. Oha otuz altı lira para verdi. Tamam okey. Biz iki saattir sürünüyormuşuz. Şu oyunda bazı şeyleri yakalayamıyorum. Hakikaten yakalayamıyorum ya. Al abi şöyle. Hemen ablanın ne varmış? Ablanın bir taneymiş. Ablan hemen bir tane yap. Ver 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 ona. Hemen ver. Hop. Tamam. Bir tane hazırlayayım hemen ben. Şık. Abi ne vardı senin? İki tane. Tamam abine ver hemen. Hemen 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 hemen. Şu bak. Şu herifte bir şeylik var. Hemen ona çöz. Nasılsın abi? Bir tane. Hemen buyurun. Oğlum ne yavaş herifsin ya. Ne yavaş hıyar herifsin ya. Uçtuk uçtuk. Ben burada uçuyorum iki saattir. Şuna bak, müşterilere nasıl veriyorum. Manyak herif. Sen sipariş alıp gelesiye ben hemen şık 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 şık. Abi buyur şöyle. Bak hala getirecek de götürecek de bilmem ne de. Of of, bu çocuğu öğretemeyeceğim. Öğretemeyeceğim. yüz yetmiş. Uuu, hemen bir başka, başka bir blender daha alacağız. Evet artık ikimiz, ikimiz de çalışabiliriz. Tamamdır. Şöyle buyurun. Tamam oğlum ben getir verdim kadına. Aa bir tane daha mı vereceğiz? Tamam. Pardon. Çok pardon. Hemen. Neydi sizin? İki tane istiyorsunuz. Bir tane daha ver. Bir tane daha ver. Hemen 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 hemen. Maksimum seviye çıkarmışız bu arada. Yumurtayı başka bir masa. He, başka bir masa. Abi buradan da alabiliriz siparişleri. Hemen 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 hemen. Abine hemen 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 hemen. Şuradan ben bir tane daha yapayım kendime. Ödülleri talep et. Ne verdi ödül? Ne verdi ödül?
Bu ne? Üçlü para artışı on beş mücevher, tamam. İşler biraz daha hızlandı arkadaşlar. Biraz değil, bayağı hızlandı <laughs> burada. Biraz değil, bayağı bayağı hızlandı. Böyle çılgınlar gibi limonata satıyoruz. Ver abine, hemen abine ver. Oğlum ben vermeyeyim buna, tamam sen onu yap hadi. Ne vardı sizin? Bir tane. Hemen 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 alın. <laughs> Bu ne? Kağıtta reklam. Maksimum müşteriye ulaştık galiba arkadaşlar. Ee, oha. Oha. Şey yapıyor ama yapay zeka burada biraz şey yapıyor. Yapay zeka demişim burada, pardon. Ee, buradaki bu arkadaş bazen e, benim aldığım, yani kendi aldığı siparişleri ben götürünce böyle bir ortalıkta dımdızlak kalıyor. Ama ne yapabilirim abi, çok yavaş ya. Ben ondan hızlıyım yani. İki tane. Hemen oğlum. Hemen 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 hemen. Şöyle buyurun. Hop. Ya burada mesele şey, illa sipariş gelince yapmaya gerek yok. Burada direkt zaten bir tane limonata veriyoruz ya. Alt üstü yani, onu vereceksin. Al abi şöyle. Sizin ne vardı beyefendi? İki tane hemen abine ver. Hemen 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 hop. Ben de verirsem tamam. Şöyle ne vardı sizin be? Bu arada para uçuyor şu anda. Hiç paraya bakamıyorum. İş manyak. İş manyak gidiyor abi. İnanılmaz şey gidiyor şu anda. İki tane hemen abine ver oradan. Yo, yapıyormuş aslında lan. Vallahi bak veriyormuş, onu şimdi fark ettim. Mesela bak, bak başka adam geldi. Hemen onu verdi bu arada. Çok iyi, çok iyi, tamam. Abi sizin ne vardı? İki tane. Hemen şöyle buyurun. Hemen abine ver oradan. Ya bu herif sadece sipariş almasın. Sadece böyle şeylere gitse ya da ayarlayabiliyor olsaydık onu. Yani sadece ben sen götür getir yap deseydik olabilirdi. Ama yine karışır ya. İkimiz yine bir uçuyoruz, uçuyoruz kaçıyoruz. O yüzden olabilir yani. Birbirimizden biraz uzak çalışsak her şey bence çözülebilir ama. Yani ben onun müşterilerine karışmayacağım. O benim müşterilere karışmayacak. O zaman olabilir bu iş. Ne var sizin? Hemen bir tane. Oo, verdik bile. Tamam oğlum, verdik ona, gel. Tamam şu dedeye ver. Dedeye ver. Dedeye ver. Blender karıştı ya. Allah'ım blender karıştı ya. Buyurun. Hemen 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 hemen. Ya blenderları şöyle olmasın artık. Yeter ya. Tamam deden de gitti. Öbür bak, öbür müşteri. Hemen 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 hemen. Şöyle. Şimdi inşaat kısmına geldiğimizde sonraki iş diyelim madem. Bu kadar uzatmaya gerek yok. Çünkü artık yeter yani. Sürekli aynı şeyi satmaktan bana bir gına geldi arkadaş. Yani yeter. Hani bence iyi yani. O, okay. Okay yani. Yeter. Şimdi yeni iş kurmak. Oo. Wow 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 wow. Nasılsınız hanımefendi? Buyurun. Hemen sosisli yapıyorum. Burada direkt alıyor muyum lan acaba tezgahtan? Hop şöyle tamam. Biraz geliştirmede sıkıntı var ama öyle işte. Biraz şey gibi yani, hani yavaş yapılıyor ama oluyor yani sonuçta. iki dakikada yapıyormuş. Hızlandırmak için daireye tıklayın diyor. Hadi oğlum müşteri gelmiyor mu? Bak adamın biri orada yine bir şeyler olmuş. Daha hızlanmış onlarınki ya. Böyle bir şey olabilir mi arkadaş ya? Biz niye bu kadar geç yapıyoruz? Buyurun beyefendi. Hemencik hemen hemen hemen. Sıcak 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 sıcak. Hadi sıcak sıcak. Yani burada sosisleri geliştirmek man meseleymiş. Sosisleri geliştirdikçe iş, iş artıyor istiyoruz anasını bak hadi buyur. Buyurun. Hemen şöyle buyurun bir tane. Geliyor müşterimiz. Bekliyoruz. Okey. Yükseltmeler ne var? Bazı iki yüz lira falan kazanmam lazım. Tamam. Hemen bak müşteri buradan geliyorsa hemen onu göreceksin. Hop. Hop. Vereceksin abi. Bu kadar basit. Bu iş böyle.
Şimdi seksen dolar kazanacağız bir tane hot dog'tan. Ee, fena değil, iyi ya. Olabilir olabilir, tamam. Tamam. Gel abi. Bu abimiz iki tane alacak gibi geldi bana. Buyurun beyefendi. Hemen geliyor. Şöyle buyurun. Yes. Tamam. Şimdi bir yükseltme yapalım. Müşteri iki katına çıkaralım. Müşteri iki katına çıkarırken biraz daha hızlı çalışmamız gerekecek. Hot dog'lar biraz zor oluyor çünkü. Hemen şöyle verelim. Abi senin ne vardı? Bir dakika, hemen geliyorum. Hemen hazırlanıyor. Hemen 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 hemen. Şöyle tamam. Okey. Elimde bir tane daha varken mesela bir tane daha yapabiliyor muyum? Ödülleri talep et dedi bu arada. Ne yerde? Aman mücevherine başlayayım. Şöyle buyur abi. Sen bir gider misin artık ya? Yeter yani, sıkıldım senden. Şunu yapalım hemen. Ha, eller dolu diyor. Özür dilerim. Kullan diyor. Hop şu bir, şu iki. Tamam. Hop şöyle. Sizin ne vardı? Bir tane mi? İki taneymiş. Ee, şöyle buyurun bir tanesini. Şunu da hemen hop. Tamam. Şöyle buyurun. Tamam. O da okey. Ee, hemen bir şey yapmıyorum. Yükseltme yapmıyorum bilerek. Bir sodadan makinesi falan alırsam da o da başıma bela olur diye. Ee, işçi parasıyla bir ikisini biri çıkarırsam daha mantıklı olur bence. Bana öyle gibi geliyor. Şimdi abi çok yavaş yapıyor ya. İnanılmaz yavaş yapıyor. Şu an üç dört saniyede yapıyor. dört saniyede bayağı sıkıntı. Bu arada oyunu ben bayağı sevdim arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Oyun bence bayağı güzel. Oyun oynanır yani. Bu oyun oynanır abi. Bu oyun oynanır. Ee, bu oyunu beğendim. Çünkü bu oyun evet hakkını vermişler. Güzel oyun yani. Sürekli aynı şeyi yapıyorsunuz ama sonuçta bir şey var yani. Bir aksiyon var. Müşteri geliyor, hemen onu yetiştirmen gerekiyor falan. Ama bence bir tık daha hani böyle bir geliştirilmesi lazım oyunun. Ama onun haricinde yani bence tıkır tıkır çözülebilir bu oyun yani. Evet, soda makinesini bir cahillik yapıp aldım arkadaşlar. Neyse, sıkıntı yok. Belki bilmiyorum artık soda moda bir şeyler yapacağız. Hemen şöyle hop. Beyefendi şunu buyurun hemen hemen sıcak sıcak. Gerçi soda alan yok şu anlık. Şu anlık soda alan yok. Şu anlık mangal mungal bir şeyler. Zıttırı bittik zıttırı zıttık. Pardon, çok özür dilerim. Kafa gitti. Adamı bir tane daha yapacaktık. Ben hala burada sürünüyorum. Ne lazım beyefendi? Soda lazım. Tamam. Yani şuradaymış makine ya. Ben de gidiyorum saçma sapan saçma sapan işlere gidiyorum. Ee, şimdi artık şey oldu. Ee, yani çok yakın ya tezgah falan. Bunlar birbirine çok yakın olunca. Burada abi ben iş yapamaz oldum ya. Elemanı kaç paraya? üç yüz kırk liraya alıyoruz. Tamam. Hemen kazanalım. Elemanı alalım. Şuradan bir tane daha böyle şey yapmam lazım. Sodanız buyurun. Hemen. Ee, üç yüz tamam. Bundan sonra alacağız. Bundan sonra muhtemelen bu hot dog yiyecek. Bana öyle geldi. Evet bildim. Abi ben bu işi biliyorum ya. Ben bu işin piriyim. Hemen elemanımızı aldık. Hemen elemanı aldık. Hemen buradan. Gel oğlum hemen. Hemen işlerimizi yapalım. Tamam. Şimdi ee, ne geliştireyim? Bir şey geliştirsem mi ki? Bu arada hediye gelmiş arkadaşlar. Hemen onu alalım. Bu sırada bizim eleman çalışabilir. Sıkıntı yok. Çünkü zaten çok fazla müşteri yok. Hemen o kendi çalışsın. Ben de çalışabilirim yanı sıra ama sıkıntı yok yani, bilmiyorum. Hemen şöyle verelim ona da. Ee, para mı iş mi? Daha iyi ızgara alalım. Tamam, daha iyi ızgara aldık. Hemen bir tane daha hot dog'ı geliştirdik. Soda içecekmiş arkadaş. Şu gelen muhtemelen hot dog yer. Ee, sıkıntı yok. Ben hot dog'ları vereyim. Sen onları ver. Hot dog yok mu? Tamam, pardon. Özür dilerim.
Ne varmış? Başka ızgara satın al. Tamam. Hmm. Ben de burada yapacağım. Tamam, okey. Ee, bir tane daha hadi ablana sodayı ver bakayım. Ver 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 ver. Benim elemanlar hep yavaş arkadaşlar ya. Benim elemanlar hep yavaş oluyor. Yapacak bir şey yok. Dur oğlum yapma. Yapma. İlla yapıyor ya. Kafayı yedirecek bana. Kafayı yedirecek valla. Burada başka bir masa, kağıtta reklam falan filan filan filan. İkinci işi işe al falan diyor. Tabi burada artık gerekiyor arkadaşlar. Bayağı büyüdüğümüz için çünkü ee, gerekli oluyor. Çok özür dilerim, yanlış kişiye verdik. Şöyle hemen hop hop hop. Ee, şöyle buyurun. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ben verdim oğlum. Ben verdim. Fark etmiyor. Ben verdim yani. Hani adamı ben verdim. İkram ettim. İşi bitirdim. Uf, tezgah çok çok küçük. Tezgah çok küçük olunca psikolojim bozuluyor benim burada. Bu çocuk da zaten bayağı salak çıktı. Gerizekalı bak şimdi gidecek bu başka adama verecek onu. Ver şuraya, ver ver ver. Allah şükür. En azından doğru adamı verdi de. Bazen kafası çalışıyor. Bazen çalışıyor ama bazen çalışıyor işte o da. O da bazen çalışıyor. İki tane. Sen git öbür tarafta yap. Gerizekalı aynı yerde yapamayalım. Yine kafası çalışıyor dediğim gibi ya. Sıkıntı yok. Hemen şöyle salladık. Hop. Sodayı da yaptık. Hop hop. Yapma oğlum. Yapma. Ben yaptım. Ben yaptım. Salak herif. Ben yaptım diyorum hala yapıyor ya. Kostümler. Şef. He, şef kız olsun tamam. <laughs> Birazcık şey olsun ya. Ne bu abi böyle şey çalışanı gibi mavi mavi giyiniyor dandik dandik. Ver abinin şeyini ver. Yükseltmelerde şimdi ne var sırada? Başka bir masa. Tamam yetişmiş. Biz şu an yetişiyoruz. Müşteri az gibi geldi bana zaten. Çocuk yetişe koysun bir. Ben şuraya bakacağım. Ee, o yetişir zaten, müşterilere bakar. Bu neymiş abi? Arif'in taco dükkanı diyor. Hmm. Arif ne haber canım? İyisin. Taco alabiliyoruz mu? Hmm, tamam. Peki. Hadi kolay gelsin. İyisin bakıyorum. Sen iyi ya işler. Maşallah. Ben iyi gördüm seni. Bu çocuk ne yapıyor? Ha bu limon, limonatacı. Biz gibi daha demin limonatacı bu da. Bu da limonatacı. Bak ah garibim. Ah baksı falan var. Çocuk da limonatacı. Şu kim? Şu, şu takocu mu? Kim bu? Bu ne yapıyor? Sen ne yapıyorsun kanka orada? Oha limon. Ha bu tatlıcı açmış. Tatlıcı açmış. Bu işçiler çalışıyor. Bu bakıyor ya. Bu çok şey yapmıyor kendi. Kılmıyor yani. İyi, o da güzel. O da güzel. Ne yapalım? Keşke benim, benim limonatacı ne oldu ya? Benim limonatacı falan gitti vallahi. Çok üzüldüm şu an bak. Yükseltmeler. Ee, ikinci işçiyi alayım bence. Bence daha mantıklı olur gibi geliyor bana. Burada şey oluyor mu peki mesela? Ee, başka masa alırsam daha fazla para kazanır mıyım? Alayım lan. Hadi alıyorum. Kağıt direkt. Ha zaten bunları sıralı mı yapmam lazım? Hmm, tamam çok özür dilerim. Başka masada aldık ama müşteriler hep aynı. Ha burada tamam. Bunlara ben bakarım o zaman. Okey sıkıntı yok. Abi hemen getiriyorum sodanı senin. Hemen şöyle tıklayalım. Abi şöyle vereyim. Senin ne vardı abicim? Hemen hot dog'unu ben vereyim senin. Hop şöyle bir, şöyle iki. Şöyle verelim beyefendiye. Teşekkürler. Ne demek, rica ederim. Tekrar bekleriz efendim. Şöyle sodanızı verelim. Şöyle sodayı da verdik. Hadi oğlum benim müşteriler bak burada bitti ya. Bit sodaymış. Hemen ver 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 abine. iki x para satın almayacağım. Soda süresini düşürüyoruz. Ee, beyefendi hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Keyifler yerindedir. Görüyorum ben de.
Daha mutlu olmanız dileğiyle. Hanımefendi neyi varmış? Onda hot dog varmış. Hemen şöyle şöyle vereyim size. Hemen ikiniz bir. Bir şöyle bir şöyle. Heh, ver oğlum oradan birine. Bak bu oyun bazen bug'a giriyor. İki şey birden. Biz masaları niye değişti? Gözünün yağını yediğim. Biz masalar niye değişiyor? Hayır ben şuradaki masaya bakayım. İşte sen bu bir tarafa bak. Niye benim yerime gel? Allah Allah. İlla müdahalede bulunacak ya. İlla müdahalede bulunacak. Bulunma kardeşim. Git orada işini yap ya. İşini yap. Allah Allah. Bak gelecek benim buraya şimdi. Ben çok iyi biliyorum. Bak gelme işte. Orada adam bekliyor. Enayi. Orada adam bekliyor. Dingi. Al. Git sodayı ver herife. Git sodayı ver. Akıl dışı hareketleri var ya. Bazen işçi hakikaten kızdırıyor beni arkadaşlar ama yani. Hakikaten kızdırıyor yani. Cinnet geçirttirecek beni, Allah Allah. Hmm. Beyefendi afiyet olsun, rica ederiz. Bir daha bekleriz. Kel herif. Ne haber? Kelsiniz bakıyorum da. Çum, şöyle vereyim size. Ver oğlum buraya hemen. Ne var sizin? Soda mı vardı? Tamam. Şöyle vereyim. Sizin değil. Tamam. Siz buyurun. Hattakını ver abinin. Or orayı hallet. Bak bu adam bu adam kaçmasın. Gerizekalı. Bak bu herif şeyci. Ama sinirli midir nedir öyle bir herif bu yani. Şöyle verelim gitsin. Ha tamam. üç x verdi bak. Ne güzel. Ne güzel para kazandık. Vallahi tertemiz para kazandık. Buyurun hanımefendi. Şimdi yükseltmelere bakalım. Ee, müşteriyi şimdi arttıracağım ama şey yok. Ee, biraz daha bekleyeyim. Şey alacağım. Eleman alacağım. Eleman aldıktan sonra zaten o şeyleri yaparım. Bundan sonra. Evet geliyor abi. Müşteri paramız çıkacak mı? Hadi oğlum öbür tarafa, öbür tarafa ben bakacağım. Kim bakacak? Ağzını burnunu kır. Allah ağzını burnunu kır. Ee, ikinci işçiyi de aldık. Tamam. Benlik bir şey kalmadı. Ben artık bakacağım buradan. Biraz seyredeceğim. Çünkü zaten çok fazla şey olur. Ee, tam bu da böyle olsun. Bu da yok. Bu da çocuk olsun. Evet aynen. Bunlar böyle ikisi bir çalışsın abi. Adam akıllı kostüm mostüm giysinler. Böyle iş mi olur? Hadi oğlum biraz hızlı çalışın. Hadi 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 hadi. Kimse kimsenin işine karışmasın. Herkes kendi işini yapsın. Vay anam vay vay. Hoş geldiniz efendim. Ne habersiniz? İyisiniz inşallah. Ben deyim, teşekkür ederim. Hot dog'a gel, hot dog'a gel. Paralar akıyor, akıyor maşallah. Arkadaşlar en son e, şimdi bundan sonra dondurmacı olacağız. Ondan sonra bir iş daha var falan filan. Başka soda makinesi alalım. Oo iyi oldu. Evet. Başka soda makinesi iyi oldu. Onun haricinde ikinci işi aldık. Atlama reklam soda. Tamam. Şimdi bekleyeceğiz biraz. Bu sefer öyle olacak. Dördüncü işe ulaşmalısın. Hmm. Tamam. Bekleyeceğiz. Biraz para kazanacağız. Bakalım bu taraflarda ee, şeyler oluyordu. Neler olacak? Orayı çok beklemeye gerek yok. Abi limoncu, limoncu ne haber? Kanka yardım lazım mı? İşçi alsana oğlum. İki tane tezgah almışsın, şey almışsın. İşçi alsana oraya kim? Niye aldın onları? Manyak. Bu çocuk da çalışıyor ya. Maşallah bu çocuk çok azimli. Çocuk çok azimli. Hep hep çalışıyor. Hep çalışıyor. Hiç yani şeylere tan şey tanımıyor. Takocu da bu çocuk yani. İşçi, iki tane işçisi var ama çocuk deli gibi çalışıyor yani. Maşallah. Maşallah. Bu çocuk, çocuk azimli azimli. Şunu yetiştir ama kankam. Şunu yetiştir. Bu adam iş çıkarır bak. Hadi çabuk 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 bir tane daha verin. Bir tane daha yapın. Bitiyor süre, yetişebilecekler mi? Yetişti mi? Yetişmedi vallahi yetişmedi. Yemin ederim yetişmedi. Boşa gitti. Aa son dakika. Vallahi yetişti. Yemin ederim son dakika. Hadi yine iyisiniz. Yok vallahi atlamaz video reklamı. Video reklamı vereceğim. Biraz bizim çocukları yoralım ya. Biraz benim çocukları yoralım. Paraya para demesinler. Biz milletin tezgahını geziyoruz ama neyse sıkıntı yok. Millet çalışıyor, biz geziyoruz. <laughs> Devam devam. Bizim tezgah Şey olur şimdi. Hediye yok. Kostüm yok. Ee, vay be. Bu ne? Ne yapıyorsun? Ha sen daha yeni başladın. İyi hayırlı olsun bakalım. Hadi. Hadi hayırlı olsun. Yapmışsınız bir şeyler. Ne yapıyorsun? Ha, şeyle beraber çalışıyor. İyi o da güzel. Aferin. İyi güzel güzel. Bu çocuk bu çocuk ha takocuya geçti. Demek ki dondurmacı üçüncü dondurmacı dördüncü takocu arkadaşlar. Onu da anlamış olduk. İyi o da güzel de bizim burada hadi artık çocuklar hadi. Ne yapıyorsunuz? Yetişemiyorsunuz müşteriye. Yetişiyor gibisiniz de yani bir sıkıntı yok gibi görünüyor ama hayırlısı olsun. Bakayım. Dondurmacıya daha geçemiyoruz mu? Tamam. Hadi aslanlarım. Bitirin artık şu işi ya. Çok uzattık. İki tane şeyimiz kaldı. Üçüncü ızgarayla son masa kaldı ya. Uzatmayak da yani niye yani? Şuraya koyacağız muhtemelen son masayı da. Hadi gençler. Yapın artık bir şeyler ya. Ee, ayarlar, müzik, tamam. <sighs> Arkadaşlar son masayı da koyduk. Son masaya ben bakayım artık. Son masaya ben bakayım. Son masa ondan sonra zaten bir şey kalmadı. Sadece üçüncü ızgara kaldı. Üçüncü ızgara polemiğinde de gerekli bir şey değil ama yapılabilir. Beyefendi ne lazımdı? Hoş geldiniz. Soda lazım. Hemen halledelim. Hemen halledelim. Halledelim. Buyurun. Şöyle sodanız. Hemen buradan şöyle sodayı vereyim. Tamamdır. Merhaba hanımefendi, hoş geldiniz. Nasılsınız? Şuradan beyefendiye bakalım. Hot dog yapacağız. Hemen. Tamam, buyurun. Hemen. O çocuk getiriyor sizin hatta. Tak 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 tak. Şimdi şöyle buyurun. Çocuk getirecek tamamını. Şuradan hemen ee, ben sizin hatta yapayım. O çocuk benden hızlı yetişti. Güzel. Burada hot dog istemiş. Hemen verelim abi, gönderdik. Soda istemişler. Yalnız ben hot dog yaptım. Şurada birisi yok mu? Hayır. Hot dog tık tık tık. Hadi lan. <laughs> Elimde kaldı ya. Abi elimde kaldı. Gözünü seveyim. Yok mu isteyen? Oha. Hep soda istiyorlar lan. Hep soda istiyorlar. Elimde artık var ya. Bu var ya bir de altın. Ben de bunu satacağım abi. Ben bunu satacağım. Siz bunu alacaksınız. Altın var abi. Altın elimde. Altın hot dog. Alacak adam yok mu? Kesin bu, bu çocuk şansı bak. Hep soda geliyor. Soda geliyor. Sürekli soda geliyor. Kafayı yiyeceğim. Abi niye sürekli soda geliyor? Niye? Kanka şanslıymışsın. Buyur. Hadi verdik eline. Hadi geçmiş olsun. Şöyle buyur. Kaç para verdi? Oho. Aa bizi bitirmişiz lan. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi e, bu oyunun da burada sonuna geldik. Çok keyifli bir oyun, tavsiye ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.